Merhaba arkadaşlar, yeni bir derse hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz yedinci ders ve konusu Hemzetül Vasli ve Hemzetül Fasli. Vasıl hemzesi ve fasıl hemzesi değerli arkadaşlar. Öncelikle vasıl hemzesi işlenecektir. El, e, hemzetül vasl, yani başlangıçta okunan, geçişlerde okunmayan hemzeden bahsediyoruz vasıl hemzesi derken. Katı hemzesi ise arkadaşlar o fasıl hemzesinin diğer ismi. Katı hemzesi başlangıçta da geçişlerde de okunan hemzeye denir. Birinci konu hemzetül vasli, vasıl hemzesi. El emsiletül ula, birinci örnek. Kelimelere dikkat ediyoruz. İbni muctehidun, İbneti muctehidetun. Oğlum çalışkandır, kızım çalışkandır. İsmi veledi Züheyr, oğlumun ismi Züheyr'dir. Burada dikkat etmemiz gereken bazı kelimeler var. Şöyle arkadaşlar, onları da belirleyelim. Evet. Bu belli kelimelerin başındaki hemzelere vasıl hemzesi diyeceğiz. Umru'un kerimun zâreni. Cömert bir adam beni ziyaret etti. İmraatun kerimetun zâretni. Cömert bir bayan beni ziyaret etti. El veledu sirru ebihi. Evlat babasının sırrıdır. İthnani minel kirami zarani. Cömert olanlardan iki kişi beni ziyaret etti. İsnetani minel kirami zaratani. Cömertlerden iki kişi beni ziyaret etti. Uktub derseke. Dersini yaz. İntalaktu fil hayri. Hayır işinde, işine koyuldum. İntalik fil hayri. Hayır işine koyul, yani o işe zamanına hasret. İntilakul mer'i fi fi'lil hayri fadiletun. Kişinin hayırlı işler, işlere kendini hasretmesi, o işlere kendini vermesi fazilettir. İstağfartullâhe, Allah'tan mağfiret diledim. İstağfir rabbeke, Rabbinden mağfiret dile. İstiğfarul mer'i min zenbihi yemhuhu. Kişinin günahlarından istiğfar etmesi, af dilemesi, yemhuhu onun günahlarını siler. Gördüğünüz gibi seçmiş olduğum kelimeler, kelimelerin başında bulunan hemzeler vasıl hemzesidir arkadaşlar. Birazdan e, konuda da e, kurallarında da bunu öğreneceğiz. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Emsiletü saniye, ikinci örnekler. Bu sefer geçişli hallerini veriyor vasıl hemzesinin. İnnebni, şöyle tekrar belirterek inşallah okuyalım. İbn kelimesinin başındaki elife dikkat ediyoruz. Vasıl hemzesi okunmuyor. Yazıda var ama telaffuz edilmiyor. İnnebni vebneti, oğlum ve kızım müçtehidani, çalışkandırlar. İbn ve ibnet kelimelerinin başındaki eliflere biz vasıl hemzesi diyoruz. Evet, devamı geliyor, görüyorsunuz arkadaşlar. Yukarıda tek başlangıç hallerini okumuştuk. Burada da geçiş hallerini okuyoruz. Hâzâ hâzâ nimru'un hâzâ nimru'un ve imra'atun salihani. Bu iki erkek ve kadın salihtirler, salihadırlar. Hâzâ isnâni, görüyorsunuz isnâni kelimesi. Ve hâzâni hâtâni isnetâni, isnetan kelimesi. İkisi de vasıl hemzesi var. Geçişlerde başlarında bulunan elifler okunmuyor. İnnesme hâzel veledi Züheyr. Hem isim hem de veled kelimesinin başında bulunan hemzeler vasıl hemzesidir. Okunmaz geçişlerde. Ya Züheyr uktub dersek, burada da Züheyr kelimesinden uktub fiiline geçiş var. Başındaki hemze okunmuyor. Kadin, kadin, kadin talaktu. Bakın kad in talaktu değil. Kadin talaktu fi fi'lil hayr. İntalaktu fiilinin başındaki hemze vasıl hemzesidir. Ya Üsametun talik fi amelil birri. Ya Üsame anlamı hayırlı işlere, hayırlı işlere kendini hasret, o işlere eğilim göster, o işlerle uğraş. İntalik fiilinin başındaki hemze vasıl hemzesidir. Geçişlerde okunmaz. Nantaliku fi hizmetil ümmeti intilakan, tintilakan. Burada da yine intilak mastarının başındaki elifi gördük, okunmuyor. Kad istagfartullâhe, Allah'tan mağfiret istedim. Burada da yine bulunmakta elif. Ya Zuheyr istagfir rabbeke istiğfaren. Hem istagfir hem istiğfar mastar hem de emir kipinin başında bulunan hemzeler vasıl hemzesidir arkadaşlar. Şimdi kural e, açıklamasıyla beraber yavaş yavaş kurallarına geçeceğiz. İzahat.
İzâ teemmeltel emsiletel ula, birinci bölümde bulunan örneklere, misallere bakarsan, dikkat edersen raite görürsün. Ennel hemzete fi ibn, ibnet, ism, imruun, imraatun, veled, yani el veled, isneyn, isneteyn, uktub, intalaktu, intalik, intilak, istagfartu, istagfir, istiğfar gibi kelimelerin başında bulunan hemzelere dikkat edersen mekru'etun okunur. Livuku'i ma ba'daha minel kelimati fi ibtida'il kelam indel kıraati. Okuma esnasında sözün başlangıcında kelimelerden sonra bulunduğu için, yani kendilerinden sonra böyle kelimeler geldiği için başlangıçta okunurlar. Yani kendileri hemzeler başta olduğu için okunur. Sümme sonra izâ teemmelteha, bunlara dikkat edersen fil emsileti thaniye, ikinci örneklerde, yani cümle halinde evvelinde bir harf veya bir kelime geldiğinde dikkat edersen ra'ayteha mektubeten, görürsün onları yazılmıştır. Gayra makru'etin, okunma, okunmaz bir şekilde. Yazılır ama okunmaz. Feyye sakitatun minel lafz, lafızda düşer diyor. Lafızda telaffuz ederken düşer. Niye? لِأَنَّ مَا بَعْدَهَا, çünkü kendilerinden sonra mavsulun, mavsuldur. Yani bu e, birleşim söz konusu bima kablaha, öncesindeki kelimelerle. Fil kıraati, okuma esnasında. Ve kullu hemzetin hemzeti hâzâ, tüm bu tür hemzeler, yani hâzâ şe'nuha, durumu bu şekilde olan bütün hemzeler tüsemme hemzete vaslin, bunlara vasıl hemzesi denir. Peki bunları nasıl tanıyacağız? Kaidesi, kuralı var mıdır? Evet, kuralları da vardır. Kurallı olan kısmı da vardır. Hemzetul vasıl, vasıl hemzesi nedir? Tanımına bakıyoruz. Hemzetun zaidetun, ziyade bir hemzedir. Fi evvelil kelime, kelimenin başında bulunur ama ziyadedir. Kelimenin kök harfi değildir. Yu'ta biha littehallusi minel ibtida'i bis sakin. Yu'ta biha. Peki bu hemze niye getirilir ziyade olarak kelimenin başına? Littehallusi minel ibtida'i bis sakin. Sakin ile başlamaktan kurtulmak için. Yennel araba, çünkü Araplar la tebtedi'u bisakinin. Sakinle başlamazlar. Kema la takifu ala müteharrik, harekeli bir harfin üzerinde harekeli bir şekilde duramayacakları gibi, durmayacakları gibi sakinin üzerinde de sakinle de başlamazlar kelimeye. Bu da ke hemzeti isim, uktub, istagfir, racul gibi kelimelerin başında bulunan hemzeler gibi hemzelere vasıl hemzesi diyoruz. Birinci konum bu. Hükma, peki bunun hükmü nedir? En tukra'a ve tuktebe. Okunması ve yazılmasıdır. Hem okunur hem yazılır. İn kuri'et ibtidaen. Tabii ki başlangıçta bulunursa.
Kelimenin başında ama öncesinde kelimeyle birleşim söz konusu değilse hem yazılır hem okunur. İsm, ismu hâzer racul Halid. Bu adamın ismi Halid'tir gibi isim kelimesinin başındaki hemze öncesindeki bir kelimeyle birleşim söz konusu olmadığı için okunur da yazılır da. İstagfir rabbeke, bu da aynı. Rabbine, Rabbinden mağfiret iste. Teemmel emsiletül ula. Birinci sıradaki örneklere dikkat et. Ve in ve en tuktebe yaz, e, yazılması ve la tukra okunmamasıdır hükmü. Ne zaman? İn kuri'et ba'de kelimetin kablaha. Kendisinden önceki bir kelimeden sonra okunursa yazılır ama telaffuz edilmez. Misu innesme hâzer racul Halid. İnnesme geçiş söz konusu. O yüzden hemze okunmaz. İnnesme hâzer racul, bu adamın ismi Halid'dir. Diğer bir örnek. Ya Halidü estağfir rabbek. Ey Halid, Rabbinden mağfiret iste. Hali, e, Halilü estağfir. Burada da Halid de olsa, Halil de olsa geçiş söz konusu olduğu için elif okunmuyor. Teemmel emtilete sani, ikinci örneklere dikkat edersen bolca örneklerini, misallerini bulabilirsin. Vahiye tekunu fi kelimatin mahsuratin. Sınırlı bazı kelimelerde bulunur vasıl hemzesi. Vahiye bunlar bu kelimeler ibn, ibnet, imraun, imraatun, isnani, isnetani, ismun ve el kelimeleridir arkadaşlar. Ve tekunu eydan aynı şekilde olur. Fi kulli fi'li emrin bütün mazi fiillerde ki mazihi ala selâse harf, mazisi üç harfli olan bütün emir kiplerinde arkadaşlar. Mazisi üç harfli olan bütün emir kiplerinin başında bulunan hemze vasıl hemzesidir. Uktub'tan bir örnek vermiş yazarımız. Ve fi kulli madin bütün maziler ki ve emrin emirler ki ve mastarın mastarlar ki minel fi'lil humasi ve sudasi. Beş ve altı harfli fiillerin hepsinin mazisi, emri ve mastarı eğer elifle başlıyorsa buna biz vasıl hemzesi diyoruz. İntalaka mazi arkadaşlar. İntalik emir, intilak mastar beş harflidir. İstagfara, istagfir, istiğfar. Bu da altı harfli mazi, emir ve mastar kipleri. Bunların başına bulunan hemzeler vasıl hemzesi olur. Ve hiye vasıl hemzesinin harekesi meksuretun daimen. Sürekli meksurdur. İlla hariç, yani kesreyle başlar. İstisnası var. Hangisidir bu? Bir, el takısı. Er-Rahman, Er-Rahim gibi elif lam takısı alan isimlerin başına bulunan hemze-i vasıllar esreyle başlamaz. Fe inneha bu el takısı meftuhatun fethalıdır. El, Er-Rahman, Er-Rahim diye okunur.
Başka bir istisna daha var mı? Var. Ve fil emri min yef'ulu. Feale yef'ulunun emir kipi. Unsur diyoruz ya. Bu da kesreyle başlamaz. Yani aynı fiili dammeli olan yef'ulu. Fe inneha medmumetun. O da dammelidir. Madmumdur. Unsur deriz. O da uktub, udhul da olduğu gibi dammeyle başlar. İstisna bu ikisi el takısı. Bir de müzari yef'ulu olan fiillerin emir kipleri, emir kiplerinin başındaki hemzeler dammeyle başlar. Birinci grubu tamamladık. Şimdi katı hemzesi var. Diğer ismiyle fasıl hemzesi. Hemzetul fasli ya da hemzetul kat'i dediğimiz başlangıçta da geçişte de okunan hemzeler. Yani okuduğumuz kuralın dışında kalan hemzeler. Örnekler: Züheyrun ahsenu fi amelihi. Ahsene fi amelihi de olur. Züheyr ahsene fi amelihi. Ef'ale kalıbının başındaki hemze vasıl hemzesi. Ya Üsametu ahsin fi amelik. Ey Üsame ahsin, güzel yap işini. Ahsin burada da emir kipi. Fehruke ihsanuke fi amelik. Senin övgün amelinde çalışmandaki iyiliğindir, iyi çalışmandır. İhsan da ahsenenin mastarı arkadaşlar. Üçünde de fasıl hemzesi, e, katı hemzesi, fasıl hemzesi okunuyor. Geçişte de, durakta da okunan hemzedir. Ene ektubu ve akramu ve antaliku ve estağfiru. Ben ektubu yazarım. Ukrimu ikram ederim. Entaliku ayrılır giderim. Estağfiru mağfiret dilerim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istisnalar vardı katı hemzesiyle ilgili. Niye böyle? Ene ektubu, ene ektubu diyemezsiniz. Ene ektubu, ene ekra, ek, ukrimu, entaliku, estağfiru. Bakalım aşağıda açılımı daha güzel olur arkadaşlar. beş, dörtten sonrasına dikkat edelim. beş, Tehdibun nefsi esma min tehdibil cismi. Nefsi ter, tezkiye etmek, terbiye etmek, bedeni terbiye etmekten daha yücedir. Daha yücedir. Esma kelimesine dikkat. Levnu demi ahmeru. Kanın rengi kırmızıdır, ahmerdir. Evet. Sadece şurada bir açılıma ihtiyaç var sanki. İzahat. Bunlar da katı hemzesi. Teemmelil hemze. Hemzeye dikkat et. Fi hadil emsile bu örneklerde tecidha onları görürsün melfuzatun tecidha melfuzeten telaffuz edilmiş olarak yani okunmuş olarak. Fi dercil kelam kelimenin, kelamın, sözün geçişlerinde, birleşimlerinde.
Feyye maktu'atun fin nutqi, telaffuz ederken maktu, kesik kesik okunur, birleştirilmez. Amma kablaha, ma kablinden maktu'tur, kesiktir. Ve mefsuletun anhu, ondan ayrılmıştır, fasılalıdır. O yüzden fas, e, hemzetul fasli, hemzetul kat'i diyoruz. Fela yecuzu vasluha, onları vasletmek, birleştirip elifi okumamak caiz değildir. Ve iskatuha, onu düşürmek. Bel yecibu et-telaffuzu biha, onu telaffuz etmek vaciptir. Kema lev vakaat fin nutqi ibtidaen, cümlenin başında geldiğinde e, telaffuz edilirken okunduğu gibi o geçişlerde de okunması vaciptir. Felida, bu nedenle tüsemma hemzete kat'in ve hemzete faslin. Bu nedenle katı hemzesi, fasıl hemzesi denir. Kaide kural, hemzetul fasli, fasıl hemzesi nedir? Ve tüsemma hemzetel kat'i eyden, aynı şekilde katı hemzesi denilir. Hiye hemzetun zaidetun, ziyade bir hemzedir. Fi evvelil kelime, kelimenin başında bulunur. Yu'ta biha, getirilir. Littehallusi minel ibtidai bis sakin. Sakinle başlamaktan kurtulmak için getirilir. Kehemzeti ekrame, ekrame dört harfli mazisi, ukrimu, ekrim, ikram. Mazisi dört harfli olan fiiller böyle arkadaşlar. Ve hukmuha, fasıl hemzesinin, katı hemzesinin hükmü en tuktebe ve tukra'e, yazılması ve okunmasıdır. Haythuma vakaat, nerede bulunursa bulunsun. Ha kelimenin, cümlenin başında, ha cümlenin ortasında. Sevaun ev vakaat evkaat ibtidaen, ha cümlenin başında bulunsun. Mislu ekrim duyufek. Em ba'de kelimetin kablaha, ya da kendisinden önceki bir kelimeden sonra gelsin, fark etmez. Mislu ya aliyyu ekrim duyufek. Ali yukrim diyemeyiz. Ekrim duyufek. Mazisi dört harfli arkadaşlar. Ve hiye katı hemzesi tekunu fil mazi, mazilerde de olur. Ellezi mazi ki ala erbaati ahrufin. Dört harf üzere olan mazilerde olur. Ve emrihi, dört harfli olanların emrinde olur. Ve masdarihi, mastarında olur. Ahsene, ahsin, ihsan gibi. Başka nerede olur? Ve fil mudari'i, müzari fiillerde. Hangi müzari? El müsned, isnad edilen ilel vahidil mütekellim. Müfret mütekellime isnad edilen müzari fiillerde. Ektubu, ukrimu, entaliku, estağfiru. Bunlar hep katı hemzesi. Başka ve fi vezni ef'ale, ef'ale vezninde. Mislu efdale, esma, ehmara, a'vace. Kalıpta da bu vezinde de katı hemzesi gelir. Ve hiye meftuhatun daimen. Katı hemzesi daima meftuhtur illa hariç. İstisnası var arkadaşlar. Meftuh fethalı gelir. İstisnası fil mudari' müzari fiilde. Ellezi müzari ki madihi ala erbaati ahrufin. Mazisi dört harf üzere olan müzari fiiller istisna. Başka? Ve fi Masdarihi, onun mastarında da istisna. Fe inneha mazisinde ve mastarında, mazisi dört harfli olan mazisinde ve mastarında fil evveli madmumetun, mazide dammelidir. Evet. Yani mazide derken mazisi dört harfli olan muzarinde ukrimu dammelidir. Ve fithani mastarında ise meksurdur. İkram. Ukrimu ikram. U'ti i'ta. Da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alıştırmasına bakıyoruz. Beyin açıkla hemzeteyil vasli vel kat'i, vasıl ve katı hemzesini ve harekatihima ve harekelerini mimmayeti gelecek olan örneklerde. İkra bismi rabbikellezî halak. İkra, kara'a fiilinin emir kepi vasıl hemzesidir. İkra başına vav getirirseniz vakra diye okunur. Dolayısıyla hemze okunmaz. Yani bu bir vasıl hemzesidir. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insan. El insan, halakal insan. Gördüğünüz gibi elif okunmuyor. Bu da vasıl hemzesidir. Rabbikellezî'de de burada vasıl hemzesi var arkadaşlar. Min alakta zaten burada elif lam yok. Yani iki tane örnek gördük. Bariz olan el insan ve bismi. Bir ismi demiyoruz. Burada da var. Bismi. İkra burada vakra diye okunabilir bu. Başında geçiş alameti falan olsa arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vasıl hemzesi örnekleri bunlar hep. İhdina sıratal müstakim. Heda fiili ihtinanın başındaki hemze vasıl hemzesidir. Vehdina, ihtina ve ihtina demiyoruz. Sıratallezine en'amte aleyhim. En'amte aleyhim. En'ame fiili bu arkadaşlar. Dört harfli olduğu için en'amte'nin hemzesi de katı hemzesi oldu. Gayril mağdubi. El mağdub'da elif burada vasıl hemzesi var. Veleddallinde yine vasıl hemzesi var. Eddallin elif lam el taksı. İnna a'tayna evet inna ata'na sadetena ve kubara'ena feadallûne sebila. Evet. A'tayna, a'ta fiili dört harfli olduğu için katı hemzesi arkadaşlar. Harflerdeki de katıdır. Ve, ve inna diye venna diye okunmaz. Bu da katı hemzesidir. Başka var mı diye bakıyorum. Feadallûne sebil. Es-sebil de var vasıl hemzesi. El ilmu fi's-sıgar ken-nakşi fil hacer. Küçüklükte, çocuklukta ilim taşın üzerindeki nakış gibidir. Kolay kolay gitti silinmez. El ilmu vel ilmu. Vasıl hemzesi. Fis-sıgar vasıl hemzesi. Elif lam takısı var.
Ken nakşi, ke en nakşi, kel nakşi. Burada da var arkadaşlar. Hem vasıl hemzesi var hem de şemsi kural var. Fil hacer, fil hacer elif okunmuyor. İnni ekulul hakka ve u'ti en, en nisfete min nefsi. İnni ekulul hakka, ben hakkı söylerim. Ve u'ti en nisfete min nefsi. Nisfet veya nasafet olması lazım. Tam bilemedim bunu arkadaşlar. Kelimeye bakıyoruz biz. İnni'deki tabii ki inne veya ennenin başındaki hemzeler katı hemzesidir. Ekulu kâlenin müzari arkadaşlar. Ekulu, vakulu diye okunmaz. Bu da yine e, ene zamiri içerdiği için bu da katı hemzesi arkadaşlar. Üç harfli fiilin e, müzari'nin mütekellim sigasının başındaki hemzeler katı hemzesidir. Ekulul hak, a'ti de aynı. U'ti en nisfete, nisfehu olsa hakkı söylerim yarısında nefsime. U'ti veririm en nisfete min nefsi. Yani tam olarak ne dediğini anlamadım. En nisfenin başındaki vasıl hemzesi arkadaşlar. Evet, katı hemzelerini okuduk ve altıncı örneğe geçtik. Ahterimu ekbara minke. Yok, emir gibi yapıyoruz. İhterim, saygı göster. Ekbara minke. Ekbera'nınki katı hemzesi. İhteriminki emir kipi harume fiilinden türeme. İfteale, ihterame. Dolayısıyla beş harfli fiile dönüştü ve başındaki hemze vasıl hemzesi. Geçişlerde okunmaz ama başlangıçta geldiği için okunmuş. Varham esgara minke aynısı. Varham, ihterim ikisi de vasıl hemzesi. Ekbara, esgara bu da ef'ale kalıbında gelen sıfat arkadaşlar, bu da katı hemzesi. Er-ra'yu kable şecaati şuca'an. Görüş diyor cesurların görüşünden önce gelir. Önce görüş, basiret. Huve evvelun, o evveldir, basiret ilktir. Ve hiye şecaat ise el mahallü thani, ikinci derecededir. Fe izâ hume ictema'a li nefsin hurretin, özgür bir iradede bir nefiste ikisi bir araya gelirse hem basiret hem cesaret belagat minel minel ulyâi kulle mekan, yücelerden bütün makamlara makamlara kişi ulaşmıştır. Bu ikisini kendisine cem edersin. Er-ra'yunun başındaki elif vasıl hemzesi. Eş-şec'an vasıl hemzesi. Evvelun katı hemzesi arkadaşlar. El-mahal vasıl hemzesi, es-sani vasıl hemzesi. Yani bunların çoğunu ayırt edebilir hale gelirsiniz kuralları hatırlarsanız arkadaşlar. Fe-izâdaki i fezâ diye okunmaz, katı hemzesidir. İctema'a, humectema'a vasıl hemzesi arkadaşlar. İctema'a beş harfli fiildir. Başka el-ulya, minel ulya vasıl hemzesi arkadaşlar. Başka da hemze kalmadı. Konumuzu bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar.